Efendim çok müstesna bir cumartesi akşamı Metehan Sekban'la beraberiz. Kendisi benim eski patronum. Seneler önce Bilgi Üniversitesi'nde beraber çalışmıştık. Şimdi Nardis'in önündeyiz ve ona yapay zeka ile ilgili bir soru sormak için hemen yakaladım. Yapay zeka olayı nereye gidiyor?
Abi en son bir beste yaptım ve 3 dakikamı aldı. Fena gidiyor yani.
Müzik dışında nasıl gidiyor?
Muazzam gidiyor. Etkileniyorum, çok etkileniyorum. Gerçekten çok etkileniyorum. Geçenlerde böyle gezdiğim bir şehirle ilişkili bir şey için fikrini almak istedim. Hani böyle bir Instagram cümlesi ne olur diye. Instagram yazmayı unuttum. Bir öykü çıkarttı ortaya. İnanamadım. İnanamadım ya. Yani hani şey değil miydi? Yaratıcı olan, işte insan egosunu öyle yukarıya çekecek olan işlere girmeyecekti robotlar. Yani hep manuel kalacaklardı. Yok yok, yani hani oralara hamle yaptılar. Onun için ben hayranlıkla izliyorum. Yeteri kadar ürküyorum ama hayranlık tarafım daha fazla.
Evet, yani biz de eğitim tarafında çok enteresan şeyler yapmaya başladık.
Aynen, karşılıklı ben de öyle. Bir anda derslerim, yapabileceklerimin sınırlarının kendi aklımdakilerin çok daha ötesi olduğunu keşfettim. Muazzam fikirler ortaya çıkmaya başladı. Bunları bir araya getirdiğimiz zaman bence bir şeyleri hoplatırız.